Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben Nazlı Canpolat. Keyifli, dostane, verimli bir eğitim olur umarım sizler için de. Evet, 100 kişi sınırı var. Şu an galiba herhangi bir paket almadım Zoom'dan. Paket almadığım için 100 kişi sınırını geçemiyoruz. Katılanlar varsa bir sonrakine telafi edeceğiz. Bu bile keyifli. 100 tane dostumla şu an güzel bir eğitim yapıyor olacağım. Şimdi bugün sizlere eğitim konusu olarak %90 başarılı işlem stratejisi nasıl oluşturulur konusuyla ufak tefek bilgiler vereceğim. Ama bunun en başında %90 başarı aslında nedir? Sen hata payını minimize etmeye çalıştığında zaten başarını %100'de yukarı çekeceksin. Yani aslında piyasada %90 başarı diye bir şey yok arkadaşlar. Bu tamamen sizin dikkatinizi çekmek için kullanılan bazı yöntemler. Yani bunu da gerçekten dostane bir şekilde söylüyorum. %90 başarı diye bir şey yok. Ne var biliyor musun piyasada? Gerçekler var. Ne var biliyor musun? Hata payını minimize etmek var. Ne var? Risk yönetimini doğru yapmak var. Risk yönetimini doğru yapmak nedir? Tam olarak Türkçesi şu: lotunu parana göre aç. Yani bu noktada riskli hareket ettiğinde sen hangi stratejiyi kullanırsan kullan seni başarıya maalesef ki götürmez. Öyle bir beklentiye girmeyin. Şimdi bu eğitimde çok fazla böyle laf kalabalığı yapmak istemiyorum. Sadece teknik olarak birkaç tane güzel indikatör paylaşacağım sizlerle. Bunlar neler? Öncelikle TradingView kullanmıyorsanız mutlaka ve mutlaka bunu kullanın. Yani her platformda, Google Play'de var, App Store'da var. Bu anlamda buna her yerden ulaşabilirsiniz. Ücretsiz bir platformdur. Bunun içerisinde müthiş indikatörler var ve ücretsiz. Hiçbir ücret talep etmeden o kadar bir derya deniz var ki burada. Ben aslında hemen hemen her hafta bunun 2-3 tanesini size anlatmak istiyorum. Bunu kendime görev edindim. Çünkü gördüğüm kadarıyla son dönemde, hele ki son dönemde hani bu Rusya, Ukrayna vesaire savaş durumlarından dolayı birçok tekniğin çalışmadığı durumlar yaşadık. Özellikle endeks tarafları ve riskli enstrümanlarda. Yani endeksin 700 puan gidip 700 puan düştüğü, üstüne bir 500 puan daha hareket ettiği günler yaşadık. Hiçbir teknik burada çalışmaz. Yani bu noktada teknik analiz çalışmazsa hatayı bazı durumlarda kendinizde aramayın. Piyasanın mevcut koşulları da gerçekten bazen o kadar elverişsiz oluyor ki Bu yüzden öncelikle içinde bulunmuş olduğunuz mevcut piyasa koşullarını iyi değerlendirip analiz etmeniz gerekiyor. Uygulamayı tekrar söyler misiniz? TradingView, yani TradingView diye Google'dan aratırsanız ya da dediğim gibi App Store, Google Store'dan aratırsanız çok rahatlıkla bulabileceğiniz ücretsiz bir platform. Şimdi gelelim uygulamanın içerisine girdiğinizde şu göstergeler kısmında, hatta sizin için telefonda nasıl bulabilirsiniz diye ufak bir video çekeceğim bu akşam. Çünkü mutlaka bilgisayardan değil de telefondan girenlerimiz olacak. Bu yüzden keşke 100 kişi gelip gidiyor bu arada, 100 kişinin üzerine çıkamıyoruz. Çok üzüldüm buna. Yani uygulama izin vermiyor. Haftaya bunu hemen telafi edeceğim. Yarın dediğim gibi bununla alakalı ufak bir video çekeceğim. Telefonda bu söylediklerimi nasıl kullanabilirsiniz diye. Çünkü ben şimdi chatten mutlaka soracaksınız bana. Onunla alakalı da önden bir bilgilendirme yapmış olayım. Şimdi yukarıda göstergeler kısmına girdiğinizde bakın burada şu finansal kısım, bu teknik kısımda ya şurası bir derya deniz, size öyle söyleyeyim. Burada öyle güzel stratejiler ve öyle güzel indikatörler var ki boş zamanlarımda gerçekten şuralarda geziyorum yani. Hangisini kullanabiliriz, hangisi çoğu işlevsel. Yani biraz test etmek gerekiyor. Her indikatör her enstrümanda çalışmaz. Bakın bunu unutmayın. Sen bir indikatör bulursun, örnek veriyorum kullanırsın, işine yarar ama her indikatör her platformda, yani her enstrümanda çalışmayabilir. Bunu unutmayın. Bu arada gelenler de var. Bir yandan da onları kabul ediyorum dikkatimi dağılmadan. Şimdi burada öncelikle size önereceğim şey, yolumun kesiştiği herkese bunu öğretmeye çalışıyorum bu arada. Şurada favorilerde teknikler kısmına geldiğinizde şuraya büyük harflerle VT ortada alttan tire cross yazdığımda, tamam mı, şu Wave Trend with Crosses. Burada bunu yayınlayan kişinin şu Lone Star olması önemli. Bunu mutlaka bulmaya çalışın. Çünkü birçok hani aynı isimde birçok indikatör bulacaksınız. Burada önemli olan yayıncısı. Bu arada bu söylediğim şey ücretsiz. Yani bilginiz olsun. Şunu ekrana atıyorum, tamam mı? Mesela bazen bilgisayar başında değilken bana analiz sorduklarında inanın telefonumdan açıyorum TradingView'i, tamam mı? VT Cross VB'yi açıyorum. O cepte, tamam mı? Bunun ufak bir anlatımını yapayım size. Buna bir şey daha ekleyeceğim çünkü. Şimdi burada aşağıda görmüş olduğunuz kırmızı ve yeşil noktalar benim için neden önemli? RSI indikatörünü eğer ki aranızda bilmeyen varsa lütfen ve lütfen RSI indikatörünü öğrenin. Hiçbir şey bilmiyorsan bile osilatörleri bilmen lazım. Yani osilatör diyorum, Böyle havalı gelmesin. Osilatör dediğimiz şey aslında hacim indikatörü, bu kadar basit. Terimsel karşılığı osilatör. Hacim indikatörlerini mutlaka bir RSI, Relative Strength Index, stokastik, bu ikisini mutlaka bilin bak. Bu gerçekten bir dost tavsiyesi size. Çünkü ilgili enstrümanın dip ve tepelerini gerçekten bu iki hacim indikatörüyle kestirebilirsiniz. Yani gözü kapalı lütfen işlem yapmayın. Mutlaka ve mutlaka hacim indikatörlerine hakim olun. Şimdi gelelim VT Cross LB'de bize aynı RSI ve stokastik mantığıyla. Neydi RSI stokastikte? Yukarıda 70, örnek veriyorum RSI. 70'e geldiğinde RSI'da kademeli satışa başlayabilirsin. Yani bir doyum noktası var 70'e geldiğinde. Aşağıda 30'a geldiğinde de artık kademeli alışa başlayabilirsin demek. Burada üzerine basa basa çizdiğim bir kelime kademeli. Bakın full margin değil, asla ve asla. Yani sen RSI'da bir 70 gördüğünde ya da aşağıda 30 gördüğünde full margin girersen piyasada her zaman şu kural vardır. 70 olur, 80 olur, 90 olur, 95 olur, 99 dahi olur. Ama 100 olmaz ya da 0 olmaz. Mutlaka bu bir kuraldır. Hacim indikatörlerinin kuralıdır. VT Cross LB de aynı şekilde işler. Bu anlamda şöyle ilerleyebilirsiniz. Örnek veriyorum, şu an ne grafiğimiz var? Nasdaq grafiğimiz var. Nasdaq grafiğinde şu an bir saatlik grafik içerisindeyim. Bir saatlik grafikteyim. Şu kırmızı görmüş olduğunuz noktalar ne kadar şu kırmızıyla görünen çizgilere yakın yerden dönerse o kadar kuvvetli bir sat sinyalidir. Aynı şekilde şu aşağıda görmüş olduğunuz yeşil olan noktalar, şurada görüyorsunuz umuyorum ki, ne kadar aşağıdaki şu yeşil çizgiye yakın dönerse o kadar kuvvetli bir alım sinyali size gösteriyor. Şimdi örnek veriyorum, bilgisayar başında değilim, telefondan bakacağım. Yani Nasdaq saatlikte yönüne, 4 saatlikte yönüne bu sorunun cevabını nasıl bulacağım? Geliyorum saatlik grafiğe, tamam mı? Bu arada destek dirençle alakalı da Bollinger kullanabilirsiniz. Az sonra çok keyifli bir indikatör göstereceğim. Şunların bir üzerinden geçeyim. Hemen şöyle, zaten Bollinger hepimizin hemen hemen bilmesi gereken, özellikle destek direncin tepe ve diplerini bulabilmeniz için muazzam bir destek direnç indikatörüdür. Buraya Şöyle hani bol yazdığınızda, BOLL yazdığınızda şurada Bollinger Bandını, ki ben şu yıldız demek şey favorilere ekliyorsunuz ve her seferinde böyle aramak zorunda kalmıyorsun. Ve size öneri olarak şunu söyleyebilirim. Bollinger Bandını eğer ki riskli enstrümanlarda kullanıyorsan, riskli enstrümanlardan kastımız nedir? Yani örnek veriyorum, bir Nasdaq, DAX, petrol, ons, bunlar riskli enstrümanlardır. Neden? Çok hızlı hareket edebilirler. Ek olarak haberlerden ve spekülasyonlardan çok fazla etkilenirler. Yani örnek veriyorum, bir Nasdaq'ın hareketini, hareket alanını daha doğrusu sadece teknikle kestiremezsin. Pat diye piyasaya bir haber düşer ve ne olduğunu şaşırırsınız ki böyle olduğumuz günler yaşadık maalesef ki piyasa çat diye aşağı gidiyor ya da çat diye yukarı gidiyor. Bakıyorsun yani neden olabilir? Hiçbir teknikle karşılanmıyor. İşte bunlar riskli enstrümanlardır. Burada size önerim, şimdi ben Bollinger Bandını ekledim ya buraya. Ayarlara geliyorum. Riskli enstrümanlarda standart olan 20 rakamını, 20 zaman aralığını 50 kullanırsanız, hemen şöyle 50 yapalım. Eğer ki 50 kullanırsanız riskli enstrümanlar çok daha sert hareket ettiği için bakın hareket alanını yakalıyorum. Tepeyi yakaladım, gördünüz mü? Bakın muazzam bir, şurası benim için bir satış sinyali. Nereden destek alıyorum ve size önerim şu. Her zaman sadece tek bir indikatörle sakın işlem yapmayın. Lütfen sizden rica ediyorum bunu. Her zaman hata payı vardır her indikatörün. Bakın bu istisnasız her indikatör için geçerlidir. Her zaman yanılma payı vardır. Bu yüzden 1, 2, 3 hatta 4, 5 stratejileriniz oluşsun. Ve bunun için elimden geleni yapıyor olacağım ilerleyen süreçlerde. Strateji oluşturabilmek adına bol bol sohbetlerimiz olacak. Yani biz Forex'in tarihçesiyle ilgilenmiyoruz. Ya bunu nasıl kullanırsak para kazanırız kardeşim. Yani bu anlamda bakalım ne kamerası açık arkadaşlar, ses gidip geliyor. Kameralarınız açıksa evet kapatabilirsiniz. Arada ben de chat'i de takip etmeye çalışıyorum. Bu anlamda bakalım şöyle bir göz gezdireyim. Bakayım kamerası açık olanlar varsa ben de kapatmaya yardımcı olayım ki sıkıntı olmasın. Bu arada uzun zamandan sonra ilk defa yayın yaptık. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çok mutlu ettiniz beni katılımlarınızla da. Sorularınız olursa lütfen şey yaparsınız. Bu arada kameralarınızı ben görmüyorum. Yani açılıyorsa da ekranımı paylaştığımdan kaynaklı siz manuel kapatabilirsiniz. Şimdi devam etmek istiyorum. Çok da kafamızı bulandırmadan.
Bollinger ne bizim için? Aslında Bollinger dediğimiz şey bir moving average'ın, yani hareketli ortalamanın, şu ortada görmüş olduğunuz bir hareketli ortalamadır aslında. Moving average'ı çok duyarsınız. 9, 17 kullanılır, 51, 21 kullanılır, işte 100, 200, 50 kullanılır. Hareketli ortalamanın aslında bir standart sapmayla hesaplanıldığı bir kanaldır. Fiyat kanalıdır her zaman Bollinger Bandı. Bu arada bir saniye. Hala arada gelen gidenler oluyor. Umarım her şey yolundadır. Bollinger'ın hem 20'liğini hem 50'liğini üst üste aynı grafikte nasıl kullanırız? Şöyle iki tane kullanabilirsin. Yani örnek veriyorum, şimdi burada bir tane 50'lik kullandım ya. Hemen geliyorum. Tekrardan 60 olduğunda şöyle. Burada sadece bir dipnot olarak renklerini değiştirirseniz eğer, hemen onu da yapalım. Şurada stil kısmını örnek veriyorum. Daha böyle kırmızımsı renkler kullanalım. Tamam mı? Hatta şöyle yapalım. Tamam diyorum. Diğerini de daha soğuk renkler kullanalım ki birbirinden ayrılsın. Hatta şöyle de bir önerim var. Şimdi TradingView'de kullandığınızda içindeki bulut da renkli oluyor. Onu da kaldıralım. Şöyle şuradan arka planı kaldırırsanız TradingView'de bulutu da kaldırmış olursun. Yani şu an mavi görmüş olduğun çizgiler 50'lik Bollinger Bandı, kırmızı görmüş olduğun da 20'lik Bollinger Bandı. Yani bu anlamda burada kullandığın zaman aralığı ne kadar düşükse fiyata olan hassasiyet o kadar yüksektir demek oluyor. Yani nedir? Fiyata hassasiyet göstermesi nedir indikatörün? Fiyata daha yakın. Yani görmüş olduğunuz gibi 20'lik kanalla 50'lik kanalın arasında fark var. Riskli enstrümanlarda neden ben 50'yi kullanıyorum? Çünkü daha sert ve agresif fiyatlamalar yapabildiklerinden kaynaklı. Buraya kadar var mı sorunuz? Ufak böyle bir dakikamızı chat'e ayıralım. Akıllarda soru işareti kalmasın. Mutlaka sorularınız vardır bu arada. Sormaktan çekinmeyin. Belki chat'e yazmaktan çekiniyorsunuzdur ama ay Selçuk Bey, son cümlem neydi hatırlamıyorum. İnanın heyecandan. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yani daha sonrasında bana da yazabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa seve seve elimden gelen desteği sağlarım. Şimdi ne dedik? Bollinger Bandı 20 ve 50'yi kullanıyoruz ya. Riskli enstrümanlarda 50'yi kullanın. Daha az riskli enstrümanlarda, örnek veriyorum Euro dolar, işte NZD Japon yeni, NZD USD gibi enstrümanlarda Bollinger 20'yi kullanabilirsiniz.
Saat ya da gün ay seçimi ya da 20-50 neye göre seçilmeli, hangi durumlarda? Ben şöyle söyleyeyim Aziz Bey, riskli enstrümanlarda, endekslerde, petrollerde, onslarda 50'yi kullanıyorum bu anlamda. Diğer daha sakin hareket eden enstrümanlarda 20'yi kullanıyorum. Ve Bollinger Bandını her zaman diliminde kullanabilirsiniz, bilginiz olsun. Yani her zaman diliminde çalışır. Bu çok güzel bir indikatördür. Bu arada hala gelenler var. 100 kişiyi geçemiyoruz. Bazen birileri düşüyor, birileri devam ediyor. Umarım önümüzdeki eğitimde bunu telafi ediyor olacağız. Şimdi devam edeyim ki konu biraz dağılmasın. Hemen şunu kapatıyorum. Şunu kapatayım. Ve şunu kapatayım. Şimdi size yine TradingView'de göstergelerden bulabileceğiniz güzel bir indikatör gösteriyor olacağım. Yine teknikler kısmına, tamam mı? Chande yazdığında, yani okunuş çok önemli değil. Takılmayın okunuşa. Fiyatı hassas olan alakalı. Çok ufak bir soru geldiği için bir parantez açayım. Bollinger Bandı'nda kullanmış olduğunuz zaman aralığı daha düşük olduğunda, yani 20 olduğunda fiyata daha hassas olmuş oluyor. Daha hassas ve yakın olmuş oluyor. Yani hareket alanı daha dar oluyor en basit ifadesiyle. Bu şekilde çok kısa özetleyebilirim. Şimdi dediğim gibi göstergelerden arama kısmına Chande, yani CHANDE yazdığında zaten otomatik bir şey çıkacak. Burada bunu yayınlayan kişinin Everget olmasını ben öneriyorum ama diğerlerine de lütfen vaktiniz olduğunda bir bakın, yani göz gezdirin diyorum ya, ben boş vaktimde şu indikatörleri test etmeye çalışıyorum. Acaba hangisini kullansam işime yarar, hangisini kullansam stratejime uyar gibi kendimce bir şeyler yaratmaya çalışıyorum. Üzerine tıkladığınızda hemen ekrana atacak, tamam mı? Çok janjanlı bir şey gelmedi mi sizce? Buy'lar var, sell'ler var, kırmızılar var, yeşiller var. Hiç gözünüz korkmasın, o kadar basit bir indikatör ki. Şimdi ayarlarına geldiğimde, tamam mı? Burada <laughs> bu aslında çok da meşhur bir indikatördür. Yani birçok videoda bu indikatörden bahsettiklerine mutlaka ve mutlaka denk gelirsiniz. Şimdi burada ben şunu yapıyorum. Bu kendi kullanma tarzım. Öncelikle şurada long dediği şeyleri, long stop start dedikleri şeyi bar üstü alıyorum. Long dediğimiz şey alıştır. Yani alış olan sinyali barın üstünden görmek istiyorum. Aynı şekilde bunu aşağıdaki short stopları da Bar altı yapıyorum. Yani aslında bu bazen bazı yerlerde İngilizce bu arada çıkıyor. İngilizce çıktığında ilk sıradakini değil, ikinci sıradakini seçmeniz yeterli olacaktır. Doğru bir indikatör kullanım açısından. Şimdi ben şunları kaldırıyorum, bulutları kaldırıyorum çok fazla gözümü yormaması adına. Ekstradan çizgileri de kaldırıyorum. Yani şu görmüş olduğunuz bakın çizgileri kaldırdığınızda sadece buy ve sell'leri görüyorsunuz. Ben olabildiğince sadeleştirmeye çalışıyorum ekranıma. Bu şekilde kullanıyorum. Şimdi ufak bir ayarını değiştireceğim. Neden değiştirdiğimi size söyleyeceğim. Şimdi genel grafiğe baktığımızda bakın buy ve sell'lerde ufak tefek yanılmalar var fark ettiyseniz. Yani sell tam tepede değil, buy tam dipte değil. Bunun da ayarını değiştireceğiz. Hemen bu arada ufak bir su molası veriyorum. Evet, girdiler kısmında ATR periyot kısmı var. Buraya 1 yazıyoruz, tamam mı? Altına da ATR multiplier kısmına 1.85 yazıyoruz. 1.85 yaz. Çok meşhur ve bilindik bir sayıdır, sayı kombinasyonudur, bilginiz olsun. Bakın, şimdi çok daha net oldu. Bu arada 4 saatlikte kullanabilirsiniz. 4 saatlik, saatlik bunlarda kullanabilirsiniz. Bir dakika. Şöyle ufak bir düzeltme yapayım. Aynen, pardon. Bak şuradaki ayarı yanlış yapmışım heyecandan oradan <laughs> pay biçin. Hemen düzeltelim. Yani grafikte tam oturmamasından anladım. Şunu bar altı yapıyorum, tamam mı? Şunu da bar üstü yapıyorum. Şimdi mükemmel oldu. Çok net bir şekilde bence şu an göstergeleri kaldırdım. Göstergeleri kaldırdım. Hemen şöyle geri alayım. Çizimleri kaldıracağım çünkü. Çizimleri kaldırdım. Bakın en tepeden sell geldi, en dipten buy'lar geldi. Şimdi bunu nasıl kullanacağız biliyor musunuz? Hemen şöyle girdilere bakalım, stillere bakalım. Tamam. Buna ek olarak bir de şunu eklesek aslında daha mı iyi olur? Onu bir sonraki derste yapayım da karışmasın. Burada sizin için önemli olan, yani tüm anlattıklarıma nazaran bir de Bollinger eklediğimizde pastanın üstündeki çilek olacak, size öyle söyleyeyim. Lütfen bunu deneyin bu arada ama bunu nerede deneyin biliyor musunuz? Bunu lütfen demolarda deneyin öncelikle anlayana kadar, yani oturtana kadar eğer ki demoda denerseniz çok daha verim alırsınız. Bir de şunu denemek istiyorum bir dakika. Bollinger yerine Support'u deneyeyim. Muhtemelen onu bilmiyorsunuzdur. Mutlaka öğrenin. Arama kısmına geldiğinizde buraya Support yazdığınızda resistance dinamik. Burada V2 var. Farklı olan şeyleri de var. Hani çeşitleri de var. Benim kullandığım, yani kullanmanızı önerdiğim ve ben kullandım işlevini, yani işlevsel bir indikatör olduğuna karar verdim. Şunu hemen koyalım. Bu bize neyi gösteriyor? Şu çizgiler az önce eklemiş olduğumuz support resistance indikatörünün seviyeleri. Burada bunu nasıl kullanacağız biliyor musunuz? Buy sell yazanlar tek başına bir anlam ifade etmeyebilir. Neden? Çünkü az önce de söylemiş olduğum gibi her buy seviyesinden alım girilmez, her sell seviyesinden satış girilmez. Her zaman ben en azından bakın şu an ekranımda 3 tane farklı indikatörden destek alarak alış satış sinyali oluşturabilecek yerdeyim. Hemen çok şöyle nokta atışı size söyleyeyim. Bir, bakın burada bir sell var. Sell şeyi çıkmış. Bu arada toplantının da bitmesine 10 dakika var. Hemen hızlıca geçeyim o zaman. Burada sell'i görüyorsun. Al cebine koy 1. 2. VT Cross LB'de kırmızı olan nokta kırmızı olan çizginin üzerinde. Ne dedik? Buna kadar yakın olursa, yani kırmızı olan nokta ne kadar şu yukarıda görmüş olduğumuz kırmızı çizgiden dönerse o kadar kuvvetli bir satış sinyalidir demek. İki tane unsur aldım cebime koydum, tamam mı? Bir dakika. Ve üçüncüsü şu support rezistansları ekledik ya. Bu görmüş olduğunuz support rezistans direncinden dönüyorsa eğer, bak 3 tane farklı unsurdan destek alarak şuradan çok muazzam şekilde bir satış işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ek olarak mesela neden buradan sattık da buradan almadık? Çünkü neden? Birincisi destek seviyelerinde ya da direnç seviyelerinin üzerinde değil. İkincisi, bakın aşağıda VT Cross LB olarak kullanmış olduğumuz indikatör eğer ki kuvvetli satış gelecekse kırmızının üzerinden döner. Eğer ki kuvvetli alış gelecekse yeşilin aşağıdaki yeşilden döner. Yani kullanmış olduğumuz 3 farklı parametrelerde birbirini tutmayan bazı şeyler olduğundan kaynaklı buradan alış yapmıyoruz. Ama velev ki eğer ki şuradaki direnç seviyesine geldiyse al koy cebine bu bilgiyi. İkincisi VT Cross şuradaki kırmızıdan dönüyorsa al bu bilgiyi koy cebine ve üçüncüsü sell sinyali yanıyorsa buradan artık gönül rahatlığıyla gerçekten full margin girmemek şartıyla risk yönetimi yaparak buradan bir satış işlemi deneyebilirsin. Bir diğer mesela başka örneklere de gelelim.
Bakın şurası muazzam bir alış sinyali. Ne yaptık? Birincisi VT Cross LB yeşilden, aşağıdaki yeşil olan çizgiden şu an 4 saatlikteyim. Bunu saatlik ve 4 saatlikte kullanabilirsiniz. Daha kısa vadelerde kullanmadım. Kullanmayı çok tercih etmedim. Ben genelde saatlik ve 4 saatlik grafiklerde kullanmayı tercih ediyorum. Bilginiz olsun. Bakın burada muazzam bir alış işlemi sinyali var. 3 tane farklı parametre, üçü de aynı anda alış işlemi vermiş, alış sinyali vermiş. Birincisi buy sinyalim çıktı, tamam mı? Buy sinyalim çıktı. Al bunu koy cebine. İkincisi aşağıda destek seviyesine geldi. Bakın buradan buylamıyorum, buradan buylamıyorum ya da şu aradan buylamıyorum. Çünkü orası ara. Yani fiyat tam olarak kararsız. Her seviyeden buy yapılmaz, her seviyeden sell yapılmaz. Unutmayın bunu lütfen. Tamam mı? Buy sinyalini yakaladıktan sonra aşağıda destek seviyesine dokundu mu? Buradan döndü mü? Al bunu koy cebine. İkinci parametreden de destek aldım, tamam mı? Gelelim VT Cross LB nerede? Hemen bakıyorum. Yeşil, aşağıdaki yeşil çizgiye değip oradan yeşil mumunu, yani alış mumunu yakmış, öyle söyleyeyim. Yani sen 3 tane parametreden aynı anda alış işlemi sinyali alarak bu işleme artık girebilirsin demek oluyor. Gelelim başka örnekler var mı? Bakın burada yine aynı şekilde sell işlemi. Sell sinyali yanmış, bu bir al cebine at. İkincisi dirençten dönmüş, al bunu cebe at. Üçüncüsü VT Cross LB kırmızı çizginin üzerinden dönmüş kırmızı nokta olarak. Ya bunları lütfen kullanın. Gerçekten hiçbir şey bilmeseniz bile lütfen birkaç tane indikatörden destek alarak ilerlerseniz hata payınızı minimize etmiş olursunuz ve tekrar söylüyorum %90, %80, %70, %100 böyle bir başarı oranına odaklarsanız kendinizi hata yaparsınız. İlk önceliğiniz para kaybetmemek olmalı. Para kaybetmediğin zaman zaten otomatik olarak para kazanmaya başlıyorsun. Yani sen kendini yüzdeleme. %90 başarılı bir stratejin olsa bile ya savaş çıktı ya. Hangi birimiz savaşı öngörebilirdik bana bir söylesenize. Yani savaşı kimse öngöremez. Bütün teknik meknik al hepsini çöpe at. Yani ne yapabilirsin ki? O yüzden size önerim her zaman böyle birkaç tane indikatörden destek alarak ilerleyip ve temel verileri de kaçırmadan devam ederseniz hata payınızı minimize etmiş olabilirsiniz.
Bu arada indikatörlerin ismini ve ayarlarını yazabilir misiniz? Tabii ki de şöyle söyleyeyim, bunu ben YouTube'a yükleyeceğim. YouTube'un altında bir nasıl söyleyeyim, bir açıklama metni yazarız. Daha sonrasında da Twitter, YouTube, her yerden bana ulaşabilirsiniz. Her yerde numaram var bu arada. Onun dışında benim size anlatacaklarım bu kadar. Yani çok da böyle kafanızı bulandırmak istemiyorum. Anlattığım sadece 3 tane şey var bakın. Lütfen teknik analizi çok karmaşık bir şey sanmayın. Aslında çok şey anlatan adam aslında çok şey bilmiyordur. Bunu da asla unutmayın. Yani bilmediği için, eksik bildiği için çok laf kalabalığı yapan insan gerçekten bu işi bilmiyordur. Çünkü teknik analiz aslında çok basit ve sadedir. Yani az ve özdür. Bu kadar. 3 tane adımda kendi sinyalinizi kendiniz oluşturabilirsiniz. En basit şekilde anlatmaya çalıştım bunu. Bu arada yarın tekrardan eğitime katılan herkesle bir dönüş yapmak istiyorum. Çünkü çok güzel planlarım var, çok güzel eğitim bir planı hazırladım. Lütfen öneri ve görüşleriniz olursa bana yazın, dostlarıma yazın. Bize ulaşmak ve bana ulaşmak çok kolay. Dediğim gibi her yerden ulaşabileceğiniz kanallar var. Ben değerli vaktinizi bir yaklaşık 40 dakika falan sürdü sanırım yayınımız. Bu değerli 40 dakikanızı bana ayırdığınız ve dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım bir şeyler katabilmişimdir. Dilim döndüğünce, işte bilgim yettiğince. Ben çok teşekkür ederim katılımınız için. Tekrardan en kısa sürede görüşmek üzere diyorum. Çok teşekkür ederim.